Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel sıralı bir model anlatacağım. Kumaşımın rengi gül kurusudur arkadaşlar. Bu malzemelerden almak isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Gerçekten rengi çok güzel. Zürafamı hazırladım. İlk önce iplerimin numarasını göstereyim. Bu şekilde zürafamı hazırladım arkadaşlar. Önceden buradan başlıyorum. Buraya bir tane bir tık büyük zürafa yaptım. Hemen iç kısmına bir tane düğüm yapıyorum. Bu büyüklükte pırpırımı yaptım. Tekrardan dip kısmına iniyorum. Tekrardan bu uç kısmına düğüm atıyorum. Hemen dibine iniyorum. Ve tekrardan bu kısmı düğümümü attım. Şuradan bir tane daha çalışacağım. Hemen dibine indim arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımı çalıştım. Hemen sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş tane. Buraya geliyorum. bir, iki, üç dört. Ara boşluğu dört tane olacak. Tekrardan bir tık bu zürafalardan biraz daha büyük yapıyorum ki şurası daha iyi olsun diye. Çok da büyük yapmayın. Tekrardan buraya geldim. Bir tane küçük pırpır yaptım. Buraya düğümümü atıyorum. Buradan burayı da çok bol bırakmayın arkadaşlar. Bakın hizalı şöyle görüyorsunuz. Burayı da çok bırakırsanız yaprağınız da güzel olmaz formu. Buradan geldim. Hemen dip kısmına iniyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci yapıyorum arkadaşlar. Beşinci. Evet. Yaprağımı oluşturdum tekrardan. Hemen dip kısmından bir, iki, üç, dört tane yaptım. Bir tık bol bırakıyorum. Bir tane daha çalışacağım. Buraya geldim. Küçük yapıyoruz arkadaşlar pırpırımızı. Tekrar dip kısmına batıyorum. Şöyle hizalı batmaya dikkat edin. Uç kısmına tekrar düğüm atıyorum. Buraları, buradaki ipleri çok bol bırakmayın. Tam bakın şu şekilde. Hemen buraya düğümümü atıyorum. Buradaki ipi de çok bırakmayın arkadaşlar. Şöyle elinizi ayarlayın ve düğümünüzü öyle düzeltin. Tekrardan Bir tane daha yaptım yaprağımı. Evet arkadaşlar. Ben buraya da yapraklarımı yapayım. Üst kısmını nasıl yapacağımı göstereceğim size. Hemen yapraklarımı yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt kısmını bitirdim yapraklarımı. Hemen buradan modelime başlayayım. Bu ipimi alıyorum. Buradan bak şuralara zürafa yapıyorum. Bu renkte zürafamı yaptım. Hemen ipimi buraya indiriyorum arkadaşlar. Bak şu aralıkta şöyle tutarsanız burayı daha iyi ayarlarsınız. Buraya geliyorum. Buraya da zürafalarımı yapıyorum. Yaprağımın kenarlarını bu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Modelim gerçekten tek renk yazma sevenler için. Yani bu model çok güzel bir model. Kesinlikle yapın, deneyin arkadaşlar. Bu tonlardaki renklere de çok yakışıyor. Şöyle kenarına gittim. Hemen bakın şuradaki küçük pırpırımızın iç kısmına düğümümüzü yapıyoruz. Arkadaşlar ben bu kenarlara bütün yaprağımın, yapraklarımın kenarlarını bu şekilde bu renk ipimle hepsini gideceğim. Sonra modelimin devamı da var. Hemen ben arkada bu renklerin hepsini yapıp geliyorum arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Şöyle daha net görürsünüz. Bakın bu şekilde. Şunları da yapıp hemen üst kısmını göstereyim. Evet arkadaşlar, ipimi bu şekilde şöyle bakın. Bu renk tonu gerçekten çok güzelmiş. Bununla ipimi gittim. Şimdi tekrardan aynı yöntemle bak, kumaşımı renginden olan ipimle tekrar kenarlarından geçeceğim arkadaşlar. Hemen şuradan tekrardan şuraya, şu kısma bakın, ipimi şu şekilde indiriyorum. Buradan kenarından düğüm atıyorum. Şuraya, bu kısma bakın ya, gerçekten o kadar güzel oldu ki şöyle göstereyim. Renk uyumunu çok beğendim. Şöyle hemen şöyle kendiniz boyutuyla birebir ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da geliyorum. Aynı yöntemle kenarlarından geçeceğim arkadaşlar yaprağımın. Bakın gerçekten çok tatlı bir model oldu. Ben, ben yani ben çok beğendim. Şöyle.
Bakın çok güzel oldu. Arkadaşlar modelim bu şekilde. Şuraya, şu kısmını da tamamlayıp son bitmiş halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelim bitti. Bakın şöyle. Gerçekten rengi tam buradaki gibi. Ben bu ton renklerini çok seviyorum. Şey, ışıktan dolayı tam da belli olmasa da bakın şöyle göstereyim yakından. Evet arkadaşlar, bugünkü model çalışmam bu modelde. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni yaparsanız da çok mutlu olurum. Instagram sayfasından da bana ulaşmak isterseniz aynı buradaki profili resmim aynıdır. Eslem Nur Oyaları. Oradan da bana yazabilirsiniz. İstediğiniz modeller varsa onları da çekebilirim. Tekrardan iyi günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.